İmam Nevevî Hazretlerinin Hizbü'l-Hıfzı. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Bismillahi Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nefsim, dinim, ailem, evladım, malım, arkadaşlarım ve onların dinü diyanetleri ve malları üzerine 1000 kez Bismillahi Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nefsim, dinim, ailem, evladım, malım, arkadaşlarım, onların dinü diyanetleri ve malları üzerine binler ve binler kez Bismillahi Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nefsim, dinim, ailem, evladım, malım, arkadaşlarım, onların dinü diyanetleri ve malları üzerine binler ve binler ve binler kez La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ın ismiyle başlar, O'nun lütfuna iltica eder, her hayrı O'ndan bekler, azabından yine O'na sığınır, O'na dayanır, ne yaparsam O'nun için yapmaya çalışır ve gerçek güç ve kuvvetin sadece o yüceler yücesine ait olduğunu ikrar ve itiraf ederim. Dinimi Allah için yaşar, nefsimi Allah'a vakfeder, evladımı O'nun yolunda yetiştirmeye çalışırım. Yine malımı Allah için infak eder, aileme O'nun bir emaneti nazarıyla bakarım. Rabbimin bana verdiği her şeyi de O nasıl kullanmamı isterse öyle kullanır, hepsine Allah'ın ismiyle teveccüh ederim. 7 kat semanın Rabbi, 7 kat arzın Rabbi ve arş-ı azimin Rabbi olan Allah'ın ismiyle. En büyük ve en yüce olan Allah'ın ismiyle. Yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki O Semi' ve Alim'dir. 3 defa. Arzda ve semada en güzel, en hayırlı olan Allah'ın ismiyle. Allah'ın ismiyle başlar, O'nun ismiyle sonlandırırım. Allah Celle Celaluhu. 3 defa. O benim yegane Rabbim, ben O'na açık gizli hiçbir şeyi şirk koşacak değilim. Allah Celle Celaluhu. 3 defa. Benim Rabbim, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'tır. O'nun kudreti, benim korkup çekindiğim her şeyden daha büyük ve daha baş döndürücüdür.
Sana sığınırım Allah'ım, nefsimin şerrinden, başkalarının şerrinden ve senin yaratıp kainatın dört bir tarafına serpiştirdiğin mahlukatının şerrinden. Senin korumana dehalet ederim onların hepsinden. Sana iltica ederim hepsinin kötülüklerinden. Onların zararlarını senin inayetinle engeller, şerlerinden senin sıyanetinle emin olurum. Zarar vermek isteyenlerin bana uzanan elleriyle kendi arama senin yüce beyanını koyar ve şöyle derim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. De ki, O Allah'tır, gerçek ilahtır ve birdir. Allah, Samed'dir, ne doğurmuş ne de doğurulmuştur. Ne de herhangi bir şey ona denktir. 3 defa. Sağımdan, solumdan, önümden, arkamdan, üstümden, altımdan ve bütün çevremden verebilecekleri zararlara karşı da aynı tedbiri alır, senin vahidiyet ve samedaniyetine sığınırım. Allah'ım, kendim ve bütün o varlık için sadece senin elinde bulunan hayırlardan diliyorum. Allah'ım, beni ve diğer mahlukatını sevdiğin kullar içerisine al. Bizi koru, bizi gözet, bizi yakınlığınla sevindir. İçimize emniyet sal ve bizi güven içerisinde tut. Bizi muhafaza buyur. Bizi başkalarıyla değil seninle, senin yanında olanlarla eyle ve bütün insi ve cinni şeytanların, haddini aşanların, hasetçilerin, yırtıcı hayvanların, yılan ve akreplerin ve perçemlerini elinde tuttuğun bütün canlıların verebileceği zararlara karşı her zaman bizi koruyup kolla. Yolun Rabbime ait olanı doğrudur. Rububiyeti altında bulunanların zarar ve kötülüklerine karşı Rabbim bana yeter. Yarattıklarının şerlerine karşı Halık'ım bana yeter. Verdiği rızıkla hayatlarını devam ettirenlerden gelebilecek tehlikelere karşı Razık'ım bana yeter. Setredilmeye muhtaç varlıkların kötülüklerine karşı satir olan Allah bana yeter. Yaratılışları itibariyle yardıma muhtaç olan varlıkların zararlarına karşı nasır olan Mevlam bana yeter. Kahru cebr altında yaşayan mahlukata karşı kahir olan Allah bana yeter. Her zaman yardımıyla bana kâfi gelen o en yüce zat bana yeter. Ezelde bana yeten o ezel sultanı her zaman bana yeter. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir. Bütün mahlukatına karşı Allah bana kâfi ve vâfidir. Benim Mevlam, o kitabı indiren Allah'tır ve o bütün salih kulların koruyucusudur.
Sen Kur'an okuduğun zaman seninle ahirete inanmayanlar arasına görünmez bir perde çekeriz ve kalplerinin üzerine onu iyi anlamalarına mani kılıflar geçirir, kulaklarına da ağırlıklar koyarız. Sen Kur'an'da Rabbini tek olarak andığın zaman onlar nefretle arkalarını dönüp giderler. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O, Arş-ı Azim'in Rabbidir. Havl ve kuvvet yalnız Aliyyü Azim Allah'a aittir ve O'nun lütfuyladır. 3 defa. Nefsimi Bismillahirrahmanirrahim mahzenine gizledim. O mahzenin kilitleri Allah'a olan nihai tevekkülüm, anahtarları da gerçek havl ve kuvvetin yalnız Allah'a ait olduğu hakikatine yürekten inancımdır. Allah'ım, kendime gelecek bütün zararları, güç yetirebileceklerimi, yetiremeyeceklerimi her zaman ve yalnız senin inayetinle defedebilirim. Zira Halık'ın kudretinin yanında mahlukun kudretinden söz edilemez. Allah bana yeter, O ne güzel vekildir. 7 defa. Hakiki havl ve kuvvet sadece ululuk ve azamet tahtının biricik sultanı olan Allah'a aittir. Salatu selam da Efendimiz Hazreti Muhammed'e, tertemiz ehline ve her biri iyilik ve keremde birer yıldız olan ashabı üzerinedir. Salat ve selam olsun o iki cihan serverine, ehli beytine ve ashab-ı güzinine.